Evet arkadaşlar, benzin motorların yakıt sistemi, dizel motorlarda yakıt sistemini göreceğiz. Ee, yakıt sisteminin görevleri, yakıt sistemi motora ihtiyacı olan benzin depolar, depodaki benzini silindire benzin hava karışımı olarak girmesini sağlar. Dersimizin en başında söylemiştik, ee, ilk girişte motorun tanımında, motorun çalışma prensibinde arkadaşlar. Benzin ve L P G'li motorlarda yakıt hava karışımı silindirde ayarlanır, şey, karbüratörde ayarlanır, silindir içerisine emilir demiştik. Dizel motorlarda ise çalışma prensipleri aynı benzinli motorlardaki gibidir. Ee, yine aynı yakıta depoluk yapar. Dizel motorlarda bujiler yerine enjektörler vardır. Ateşleme tekniği farklıdır. Benzin ve L P G'li motorlarda buji ile ateşleme sağlanır. Dizel motorlarda ise ateşleme sıkıştırılmış havanın üzerine enjektörlerin mazot püskürtmesiyle püskürtmeyle ateşleme sağlanır arkadaşlar. Burada soru genellikle bilinmesi gerekenlerden gelir ve sıkça karşılaştığımız noktalardan bir tanesi hava filtresi tıkalı araçlarda fazla yakıt yakar, egzozdan siyah duman çıkar arkadaşlar. İki çeşit hava filtresi var. Bir sulu hava filtresi, işte pardon, e, sıvı hava filtresi, yağ, yağlı hava filtresi, bir de kuru hava filtresi. Genellikle araçlarda, yani taksi ve binek araçların tamamında şu içeride gördüğünüz kuru hava filtresi vardır. Bu hava filtresi havanın içerisindeki toz, toprak, pislik, çöp, kelebek, sinek, ne tür madde varsa bunu tutmaya sağlar. Belli bir kilometrelerde temizlenir. Kuru filtreler hava püskürterek temizlenir ve tekrar takılabilir. Bir müddet sonra belli kilometrelerde yenisiyle değiştirilir. Yağlı hava filtreler ise arkadaşlar ağır iş makinalarında bulunur. Egzozun hemen yan tarafında yine egzoz gibi bacası halinde, altta bir kase, kasenin içerisinde belli bir çizgi yarıya kadar yağ doludur. Hava bacadan girer, alttaki yağa çarpar, yağdan çarptıktan sonra silindirin içerisine girer. Dizel araçlar özellikle e, bu tip hava filtresi kullandırılır. Bu hava temiz bir şekilde silindir içerisine girer. Çünkü silindirin içerisinde yanma, patlama gerçekleşeceği için silindirin içerisini izlemesin ve parça bırakmasın diye. Hava filtresi belli kilometrede değiştirilmeli ve temizlenmelidir. Dizel motorların soğuk havalarda kolay çalışması için kızdırma bujileri bulunur.
Kızdırma bujisi arızalı olursa da soğuk havalarda motor çalışır ama geç çalışır. Dizel motorlarda kızdırma bujisi silindir kapağının ön kısmında bulunur. Depodaki yakıtın tamamen bitmesi, boruların delinmesi, boruların delinmesi, yakıt filtresinin sökülmesi ve temizlenmesi durumunda dizel motorlar hava yapar. Hava yapan dizel motorun havası almadan çalıştıramazsınız arkadaşlar. Dizel motoru yakıt sistemi hava yaparsa motor çalışmaz. Yakıt sistemi hava yapan dizel motor çalıştırmak için yakıt sisteminin havası alınır. Dizel motorlara marş yapıldığında marş motoru dönüyor. Dizel motorlarda marş yapıldı, marş motoru dönüyor. Yani kontağı çevirdik, vı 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 motor dönüyor. Motor çalışmıyor ise, motor çalışmıyor ise arkadaşlar yakıt filtresi tıkalı olabilir. Yakıt bitmiş olabilir. Yakıt borusu hava almış olabilir arkadaşlar. Veyahut da mazot püskürten enjektör arızalanmış olabilir. Yakıt filtresi belli kilometreler sonucunda değiştirilir. Dizel motorlu araçları çalıştırırken marşa basmadan önce gösterge panelindeki kızdırma bujisi lambasının sönmesi beklenmelidir. Yani kızdırma bujisi dizel motorlarda ne yapıyordu? Silindir içerisine aldığımız havayı ısıtmaya yarıyordu. Ki arızalı da olsa motor çalışır ama geç çalışır arkadaşlar.